Genç Bakış'tan herkese merhabalar. Bu videomda sizlere e-Nabız'dan koronavirüs aşısı sorgulamayı anlatacağım. Covid-19 aşısının çıkıp çıkmadığını nasıl öğrenebileceğiz, bunu göstereceğiz. Bunun için öncelikle enabız.gov.tr'ye girmeniz gerekiyor. Enabız.gov.tr'ye girdikten sonra eğer kayıtlıysanız buradan TC kimlik numarası ve e-Nabız şifrenizle beraber giriş tuşuna basarak sisteme giriş sağlayabilirsiniz. Bunun harici durumda ise E-Devlet üzerinden giriş kısmını kullanabilirsiniz ya da e-imza giriş ya da diğer sonuçları kullanabilirsiniz. E-Devlet üzerinden giriş için tıklayalım. Eğer ki E-Devlet şifreniz yoksa şu an sağ üst tarafta çıkan PTT'ye gitmeden E-Devlet şifresi nasıl alınır videosunu izleyin ve oradan evinizden o şifreyi de almış olacaksınız. Şimdi şifrenizi aldıktan sonra E-Devlet'e giriş yapıyoruz e-Nabız üzerinden. Böyle bir ekran karşınıza gelecektir. Covid-19 gördüğünüz gibi Covid-19 aşı durumunu sorgulamak için tıklayın kısmı var. Buraya tıklamanız gerekiyor. Sağ tarafta influenza yazıyor. Burada grip aşısından dolayı bir bilgilendirme yapıyor. Biz Covid-19 kısmına tıklıyoruz ve gerçekten burada risk grubunda mıyız? Ve buradaki pandemik aşılaması için belirlenen öncelik grubunda mıyız? Onu görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi öncelik grubunda değilsiniz. Aşılama için bakanlığımızın belirlediği öncelik sıralaması göz önünde bulundurularak durumunuz günlük değerlendirmelerle güncellenecektir diyor. Şimdi burada bunu hani şu anda öncelik durumunda değilim diye bırakmayın. Ara ara buraya bakın. Sıra size geldiği zaman ise burada görüntülenecek. Şimdi ise sizlere bir sağlık çalışanımızın ekranını göstermek istiyorum. Sağlık çalışanı arkadaşımızın bir E-Devlet şifresiyle giriş yaptım. Sadece sizi bilgilendirmek amaçlı. Ondaki ekran nasıl görünüyor buna bakalım. Yine buradan Covid-19 aşı durumunu sorgulamak için lütfen tıklayınız kısmına tıklıyorum. Biraz önce benim kendi hesabımda öncelik grubunda değilsiniz demişti. Ama burada gördüğünüz gibi Covid-19 pandemik aşılaması için belirlenen öncelikli gruplar içerisinde yer almaktasınız. Merkezi hekim randevu sistemi üzerinden randevunuzu alarak aşınızı yaptırabilirsiniz. Aşağıda gördüğünüz gibi aile hekimliğinden randevu al ve hastaneden randevu al şeklinde iki kısım gelecektir. Bu ikisinden de nasıl randevu alındığını bir önceki videomuzda göstermiştim. Zaten şu an kartlar kısmında da bitiş ekranında da görebiliyorsunuz. Ayrıca açıklama kısmına da bunun linkini bırakacağım. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız mutlaka desteğinizi esirgemeyin. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.